Efendim?
Hacı, tahmin et neredeyim?
Neredesin kız?
Vallahi öyle bir yerdeyim ki nereye baksam, hangi tarafa dönsem seni görüyorum.
Demek sen Urfa'ya gelmişsin.
Yok yok, İstanbul'dayım, ne Urfa'sı hacı?
E orası neresi kız?
Burası hayvanat bahçesi hacı, her yerde sen varsın.
Kız Allah seni bana versin, ben hayvan mıyım kız?
Alo.
Kapat telefonu. Alo, orası meteoroloji mi?
Evet, buyurun, meteoroloji müşteri hizmetleri.
Meteoroloji hanım, bizim Karacadağ'da çok kar yağıyor. Viranşehir'de de hiç kar yağmıyor.
Beyefendi, ben nereden bileyim, tahminleri söylüyoruz size beyefendi.
Kız Allah seni belanı versin, siz torpil yapıyorsunuz, torpilci. Siz torpilci misiniz?
Ya deli misiniz nesiniz? Bir kaybolun gidin ya.
Allah senin cezanı, siz torpil yapıyorsun, torpil.
Bir bitmediniz, bir gidin ya.
Hepiniz aynısınız.
Alo.
Efendim?
Hacı, tahmin et neredeyim?
Neredesin kız?
Vallahi öyle bir yerdeyim ki nereye baksam, hangi tarafa dönsem seni görüyorum.
Demek sen Urfa'ya gelmişsin.
Yok yok, İstanbul'dayım, ne Urfa'sı hacı?
E orası neresi kız?
Burası hayvanat bahçesi hacı, her yerde sen varsın.
Kız Allah seni bana versin, ben hayvan mıyım kız?
Alo.
Kapat telefonu.
Alo, iyi günler.
İyi günler.
Ben Hayvanseverler Derneği'nden arıyorum da.
Evet.
Ee, Hacı Bey'le mi görüşüyorum?
Evet, ben Hacı Bey Hayvanlar Dernek Seviyesinde ben de üyeyim orada.
Ee, çok güzel Hacı Bey. Burada zaten isminiz ve numaranız kayıtlı. Bununla ilgili bazı araştırmalarımız var. Size birkaç soru soracağım.
Sor güzel kızım, sor.
Hacı Bey, hayvanların e, nesini seviyorsunuz, e, üye oldunuz buraya?
Vallahi hayvanları ben kebabını, kuşbaşını çok seviyorum. Bir de kellesi var ya, onu çok seviyorum.
Geri zekalı mısınız siz? Yanlış yere üye olmuşsunuz. Burası farklı bir sistem. Nasıl böyle bir yere üye olursunuz siz?
Tamam tamam. Niye bana kızıyorsun? Tamam tamam. Alo.
Efendim?
Orası sigara bırakma hattı mı?
Evet beyefendi, burası sigara bırakma hattı. Buyurun.
Benim evime iki kutu sigara bırakabilir misin?
Siz geri zekalı mısınız? Manyak mısınız? Ne sigarası ya?
Tamam tamam. Kusura... Alo.
Efendim?
Merhaba.
Merhaba.
Vallahi seni Facebook'ta gördüm, çok beğendim. Dedim hele buna sorayım, bu evli mi, dul musun?
Ben dulum, bekarım.
Vallahi seni çok beğendim. E sen ne iş yapıyorsun?
Ben daha yeni cezaevinden çıktım.
Abu neden cezaevine girdin?
Ya ben eşimi öldürdüm de o yüzden.
Abo bundan sonra anam bacımsın. Bacım bir emrin var mı?
Yok. Bir de
Alo.
Hanım ağa senin dediğin gibi yaptım.
Ne yaptın Hacı?
Sen dedi sevgiline bir sürpriz yap.
Ee,
Ben de gittim elime çivi aldım. O kızın arabasının arkasından seni çok seviyorum yazdım. O kız duyguladı, o kız ağladı.
e bari Hacı kalp resmi de yapsaydın kız kalpten gitseydi.
Abo Allah etmesin kız. İnşallah sen kalpte gidersin.
Ya sen salak mısın? Yeni arabasına kızın öyle çizilir mi çiviyle? Salak mıdır nedir? Kapat la telefonu.
Tamam tamam tamam.